Kimin puanını açalım?
Esin'in puanını açalım. <laughs>
Esin bayağı sessizdin sen de bütün gün.
Esin
Bakalım kaç puan verdin görelim.
Benim sana puanım 3.
yani daha yüksek bekliyordum. Belki 4 verebilir diye düşünmüştüm. Her şeyi beğendiğini söyledin.
Yemek masasında bardağın içinden toz çıkmasından aslında bir puan kırdım ben.
Direkt o tozla bütün bir masanın emeğini sildin yani.
Yani o kadar emek.
Hayır, ellerine sağlık. Gerçekten her şey çok güzeldi. Ben hiçbirinde bir problem yaşamadım. Gayet lezzetliydi hepsi de. Ellerinize sağlık tekrardan. Ama o gerçekten benim için bir puan kırmalık bir durumdu.
Yani yeni yıkandılar ama nereden geldi inan bilmiyorum.
Ama 3 bardakta birden vardı. Bir de ben de Esin'den daha yüksek bir puan bekliyordum
Evet.
Evet, daha yüksek bekliyordum.
açıkçası.
4 verebilir diye düşünmüştüm.
Zaten en yüksek puanı Esin'den bekliyordun.
Ben de 4 bekliyordum.
Evet. Şu an Yaren beni çok şaşırttı. <laughs> Çünkü her şeyi beğendi.
Yaren
Peki bir puanı nereden kırdın?
Yani benim tarzım bir de bohem olmadığı için hani belki diğer arkadaşlarımın evinde daha güzel bir evle karşılaşırım düşüncesiyle de bir puan kırdım.
Peki ya daha kötü bir evle karşılaşırsan buna puanı?
Daha düşük bir puan vereceğim.
2 ya da 1 mi olacak? Ya bence 3.
Yani.
Ben ona daha yüksek beklerdim. O kadar ben.
bir 4 beklerdim diyorsun.
Evet.
Neden benden bu şekilde 4 puan bekliyordunuz?
Çünkü yani her şeyi beğendiğini söyledim.
Her şeyi beğendin.
Ben en azından beğenmedim dedim.
Evet. Yorum da yapmadın.
Kız yine de şaşırdı yani.
Evet, çok fazla yorum da yapmadım.
Bu kız beğenmedi ama yine de Ravza 3 verir diye bekliyormuş. Sen her şeyi beğendiğini söyledin.
Her şeyi beğendin.
Ya ben beğenmediğim bir şey.
Ama yani kırdığım yerleri de söylüyorum açıkçası.
Ama evet haklısın ama bardakta toz olduğunu bile mesela ben şu an senin ona takıldığını öğrendim.
Tamam, bir puan oradan bütün yemeği kıramazsın.
Hiç onu duymadım bile yani.
Sen de onu söylemedin mi mesela?
Ben sofrada söyledim.
Söyledi.
Sen sofrada işte bardakta toz var demedin.
Ama ben de dedim hatta bana vereceği, hayır benim de bardağımda var dedim. Ayrıca bana meyve suyu istediğim zaman bana kendi bardağıyla verdi. Benimkine koymadı bile, istemedim.
Ben kendi bardağımı kullanmıyordum, ona kullandım.
Evet.
Evet.
Demek ki bizim evlerimize gelince de beğendim beğendim deyip son anda karar değiştireceksin.
Yani gerçekten çok beğeneceğim bir ev olduğunu düşünüyorum.
Yani herkesin tarzı farklı. Sen kendi tarzına bu evi bence bir tutamazdın.
Evet.
Bu evi genel olarak beğendiysen ona göre bir puan vermen lazım.
Yani ona göre yorumlamaman lazım.
Bu benim tarzım. Ben senin evine geldiğimde çok farklı görürsem derim ki bu da benim tarzım değil ya.
Haklısın.
O zaman tarzına göre.
Yani puan verirken aslında kendi tarzınıza göre değil, bu ev bohemse boheme uyup uymadığını,
Ama ben zaten bohem sevdiğimi söyledim. Yani bu evde bohem tarzını beğendiğimi dile getirdim.
Ama beğenmediğin için puanı kırmışsın.
Ama genel olarak bohemi beğenmediğimi söylüyorum. Ve başka bir evde daha güzel bir evle de karşılaşabileceğimi düşünüyorum.
yani aslında yüksek puanlarını görmediğin için daha 4 tane göreceğin, 3 tane göreceğin ev için saklıyorsun.
Evet, yani bir nevi onlara saklamayı düşünüyorum.
Peki, umarım 4 puanı kullanabileceğin bir ev görürsün.
Umarım. Peki ya görmezsen pişman olur musun sen?
İnşallah. Olurum gibi <laughs> hissediyorum.
Umarım pişman olmazsın. Pişman olmanı hiç istemem.
İnşallah.
Ay bak, sessiz sessiz dedik Nisanur'a. Açıldı puanlar açılınca.
Sonradan açıldı.
Son puanımızı da görelim o zaman. Gülistan, senin puanını da görelim.
Benim sana puanım 3.
Yani ben Esin'e şaşırmıştım zaten. Seninkini normal buldum Esin'inkinin yanında. Bekliyordum. Sen de yine beğenmiştin.
Aslında Esin'le hemen hemen aynı yorumları yaptılar gibi.
Biraz daha fazla konuştu Esin'den. Esin hiç konuşmadı ve beğendiğini hep dile getirdi.
Hani diyorsun ya hiç konuşmayıp da bu puanı verdiler diye.
Evet.
Sence benim o kadar konuşmama 2 puan normal değil mi? Onlar 3 vermiş hiç konuşmadıkları halde.
Evet işte ben şu an kızmıyorum.
Ya bana kızmanı istemem. Ben gerçekten dediklerimin arkasındayım.
Söyledi zaten az önce.
Evet, şaşırdım.
Hani beni yanlış anlama lütfen. En azından dediklerimin arkasındayım ve bir duruş sergiliyorum burada. Şimdi ben de o kadar söyleyip sana 4 puan verseydim emin ol bu da çok göze batardı. Ama ben düşüncemi sana açık bir şekilde aktardım ve yani net bir şekilde sana bunu söyledim ve düşüncemin puanını verdim.
Evet.
Ama hiç beğenmedim, beğendim demeyenler sana 3 verdi.
Yani diğer puanları görünce zaten seninkine bile şaşırmadım. Diğer puanlar daha... Esin'e çok şaşırdım. Gerçekten şaşırdım.
Yani bana bu kadar şaşırıyorsun, ona neden hiç şaşırmadın?
Çünkü o konuştu bazı yerlerde bunu beğenmedim, bunu sevmedim, bu olmamış ya da bu olmuş.
Ama neredeyse aynı şeyleri söyledik zaten. Ben de sana sevmediğim şeyleri söyledim ama beğenmediğim şeyleri de söyledim.
Sen daha az söyledin bence.
Ya tamam, belki ona göre daha az söylemiş olabilirim ama ben de söyledim fikirlerimi.
Daha az söylediğine eminim. Tabii ki söyledin ama o daha çok eleştirdi. Sen beğendim.
Onaylamalı yaptı sanki Esin biraz.
Nelere puan verdin, nelerden kırdın ya da
Evet.
Çeyizine ve karşılamana puan verdim. Emek verdiğin için. Çeyizine bir eksik görmedim açıkçası. Yemek kısmı da sofran da gayet güzeldi hepsi. Tabii ufak tefek şeyler vardı. Peçeteyi beğenmemiştim. Bardaktan bir şey çıkmıştı, toz çıkmıştı.
toz çıktı.
Onun dışında salonu çok karışık. Yatak odam da aynı şekilde öyle karışıktı. Bohem, bence bohem bu değil. Yani benim evime geldiğinde göreceksin bohem nasıl.
Bence bohem bu.
Ya bu şekilde çok karışık çünkü.
Yani bohem ahşap ve beyaz olur. İçerisinde yeşillikler olabilir, yakışır. Ben de senin evini çok merak ediyorum.
Traverten istiyor biraz. Tabii ki göreceğiz.
Yani bohemi beğenmediğin için
Evet, bohem beğenmedim.
Yani evi hiç
puan kırdın.
Yani bohem bu değil.
beğenmedin o zaman sen.
Tırı karşılamayı beğendin.
Evin tarzı bana uymadığı için beğenmedim ama genel o...
Ama sen de bohem tarzda kullanıyorum diyorsun.
Efendim?
Sen de bohem tarzda bir evin var diyorsun.
Evet, bohem tarzı ama işte bohem bu değil. Ona evet.
Bakalım senin evinde gerçek bohemi görebilecek miyiz?
Tamamdır.
Ne diyorsun?
Beklediğim puanlar bazılarından, evet bazılarından daha yüksek puan bekliyordum Buse Hanım.
Daha yüksek puan bekliyordum. 11 puan aldın toplamda gelinlerden.
Evet.
Yani kötü bir puan değil aslında. Ortalama bir puan. Ama tabii dediğin gibi yüksek beklediklerinden beklediğin puanı alamadığın için birazcık modun düştü, anlıyorum.
Evet.
Ama henüz ben puanımı kullanmadım.
Evet.
Şimdi ben de senin için puanımı kullanacağım. Yeni haftaya Kocaeli'de başladık. Gelinimiz 2 aylık evli Nisanur. Karşılamasında gerçekten şaşırttı bizi. Kocaman bir 15 metrelik tırla dayısıyla birlikte geldi. Çeyizlerini de sermiş. Aslında bana göre değişik bir karşılama oldu ama gelinlerim tarafından çok da beğenilmedi. Yani beğenenler de var, beğenmeyenler de var. Birazcık üşüdük tabii, bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama genel olarak bence tatlı bir karşılamaydı. Farklıydı en azından. Sunum masası gayet keyifliydi, lezzetliydi hepsi. Birbiriyle uyum içindeydi her şey. Salonda ufak tefek uyumsuzluklar vardı. Bohem'le bir tık işte tabloyu beğenmediler, daha gold buldular. Bazı şeyleri eleştirdiler, çiçekleri eleştirdiler. Aslında bence bana göre yani gelinlerimden çok düşük puan aldığını düşünmüyorum. Ortalama bir puan aldığını düşünüyorum. Kendisi biraz sessiz, sakin bir gelinim. Umarım bu hafta boyunca böyle devam etmez. Ama ben birazcık Nisanur'dan daha ilerleyen günlerde böyle sesinin yükseleceğini hissediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi kendisine puanımı kullanıyorum. Nisanur'cum teşekkür ederiz her şey için. Ellerine sağlık.
Rica ederim. Ne demek?
Keyifliydi, değişikti. Tırda çeyiz gördük. Farklı bir gündü. Değişik bir başlangıç oldu hepimiz için.
Evet.
Haftanın ilk gününü geride bıraktık. Yarın yine aslında buralardayız ama Kartepe'deyiz. Değil mi Esin?
Evet.
Sendeyiz. Bakalım neler yapacaksın bize? Yarın bu sessizliğin geçecek mi? En çok bunu merak ediyorum.
Yarın bence çok güzel bir gün olacak. İnşallah hep beraber keyifli bir vakit geçirebiliriz diye düşünüyorum.
Var mı böyle bize hazırladığın değişik sürprizlerin? Böyle mesela bugün tırı hiç beklemiyorduk.
Yani belki çok wow olmayabilirsiniz ama evet bir şeyler var.
Gerçekten sürpriz oldu. Kendi çapımda yaptım bir şeyler diyorsun.
Aynen, size ufak hediyelerim var belki.
Aa, severiz hediyeleşmeyi de.
Olabilir.
Yarın evlerinize Kartepe'den konuk oluyoruz. Bence keyifli bir hafta olacak, öyle hissediyorum. Baştan böyle bugün birazcık sessiz başladık gelinlerimle ama düzelecektir diye umut ediyorum. Aynı saatte Show TV'de görüşmek üzere. Öpüyoruz, hoşça kalın.